İsmail hadi gel.
Al şunu.
Ne?
Hiçbir şey yemedin, sana ayırdım.
Allah nasıl açım bir bilsen İso.
Hadi gidelim şuradan. Kaç Çeto kaç.
Gel lan gel.
Veletlere bak. Benden kaçabileceklerini sanıyorlar.
Nereye kaçıyorsun sen?
Hadi çek geç.
Kalk lan ayağa kalk kalk. Çıkar ayakkabıları çıkar. Çıkar ayakkabını. Abi bir de bizden çalıyorlar görüyor musun?
Ben size ne yapacağımı biliyorum oğlum. Ekber topla çocukları. Kapatıyoruz burayı.
Tamam abi.
Yürü lan. Yürü.
Tahmin ettiğimiz gibi çocukları götürecekler herhalde.
Hazır olun. Derman çıktı mı çöküyoruz.
Hareket var.
Geç lan geç. Geç.
Çocukları çıkartıyorlar bak.
Ee, Derman nerede?
Gel lan buraya gel. Gel buraya. Nereye kaçıyorsun lan?
Ne yapıyor ya bu?
Abi bırakın.
O elini kıracağım lan senin.
Geç.
Derman çıkmadı, ne yapacağız?
Takip edeceğiz. Gittiğimiz yerde buluruz.
Yok bu iş böyle olmayacak. Bu çocuklar elinde kalacak.
Hadi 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 hadi.
Kal orada kal dur.
Dur lan dur dur dur. Dur geç şöyle geç.
Gel buraya.
Nasıl kaçacak lan?
Ha?
Ne oluyor ya?
Lan dibimizdesiniz, nereye kaçıyorsun?
Ne yaptık biz abi ya?
Konuşma lan konuşma. Şişt. Ne güzel tokat atıyorsun lan ha. Sen öyle. Ha? Böyle mi vuruyordun lan? Ha? Böyle vuruyordun çocuklara. Kalk. Böyle vuruyordun çocuklara. Ha? Lan nasıl vuruyordun lan?
Tamam korkmayın çocuklar, biz polisiz, tamam mı?
Abla bizi nereye götüreceksiniz?
Güvenli bir yere götüreceğiz, tamam mı? Merak etmeyin.
Ne yapmışlar çocuklara ya, kolları mosmor.
Allah cezalarını versin.
Yürü. Yürü. O kadar aklınızla bana oyun mu oynuyorsunuz lan? Benden, benden para çalıyorsunuz. Bir de kaçmaya çalışıyorsunuz.
Abi söz bir daha yapmayacağız.
Bir daha diye bir şey yok oğlum. Sizin suyunuz ısındı. Kaldır lan şunu. Kaldır.
Abi ne olur bırak bizi.
Kaldır lan.
Derman nerede lan? Nerede lan Derman?
Bilmiyorum.
Çocukları nereye götürecektin?
Bir yere götürmeyecektik komiserim. Öylesine parka gidecektik.
Sen bizle dalga mı geçiyorsun? Çeto'yu nereye götürdüler söyle. Nerede Derman?
Kaldır lan.
Abi yapma.
Abi çok ağır bu.
Geç lan şu tarafa.
Siz her seferinde benden kaçabileceğinizi mi sanıyorsunuz lan? He?
Abi yapma gözünü
Vallahi bir daha yapmayacağız. İt gibi çalışacağız. Çok para kazandıracağız.
Yürüyün lan! Yürü!
kırk beş kırk üçten Ümraniye civarı tüm birimlere. Çocuk kaçırma vakası. Cevher Sokak on üç numaraya acil intikal. Acil intikal.
Ali hızlı, bu psikopat çocuklara bir şey yapabilir.
Yetişemezsek.
Yetişeceğiz yetişeceğiz. Birazdan oradayız. Ev burası.
E kimse yok burada.
Çok sessiz.
Etrafa bakalım.
Biz eve giriyoruz Ezgi Bahar, hadi.
Kan izi var, birileri gelmiş buraya.
Kuyu galiba.
Kuyu mu?
İnşallah düşündüğümüz gibi değildir.
Derman.
Çocuklar nerede?
Cemal, olay yerini çağır hemen.
Anlaşıldı. Bilinen yere olay yeri istiyoruz. Tamam.
Odadan ağlama sesleri geliyor. Gel. Gel tamam.
Korkmayın, tamam tamam, sakin sakin çocuklar. gelin, Gelin böyle.
Gel canım, tamam. Gel.
Çocuklar iyi misiniz?
Gel.
Ne oldu burada çocuklar?
Geç, gir içine, geç. Geç şöyle, gir. Lan gir.
İsmail.
Bir anda etmiş Derman. Derman da kuyuya düşmüş baba.
Derman öldü. Çetesi de bitti ama bu çocuklar kurtuldular. Ama ellerini kana bulayarak. Kimsesiz kalmışlar. Küçücük çocuk bunlar Cemal ya. Nasıl kaçsınlar, nasıl kurtulsunlar, ne yapsınlar?
Kazayla olmuş baba. Çocuklar canlarını kurtarmaya çalışıyormuş. Çok korkmuşlar.
Biliyorum, biliyorum, biliyorum.
Baba, savcıyla konuşursun değil mi?
Konuşacağım. Konuşacağım. Sonuç nefsi müdafaa. Ceza almamaları için ne gerekiyorsa yapacağım. Merak etme.
Çeto'yu da dedesinin yanına göndereceğiz Trabzon'a.
İsmail'i de Kayseri'ye göndereceğiz ama üvey babası istemiyormuş. Evden kovuyormuş çocuğu.
Evet, Kayseri Emniyetinden arkadaşlarla konuşurum ben. Gidip adamı bir uyarırlar. Yıllardır sahipsiz kalmış çocuklar ama artık sahipsiz değiller. Ne gerekiyorsa yapacağız, tamam mı?
Sağ ol baba.
Hadi.